Bazen seni seviyorum diyemez insan. Onun yerine dikkat et kendine der. Fazla yorma kendini der. Hava soğuk, sıkı giyin der. Hız yapma, dikkatli git der. Gidince beni ara der. Geç yatma, erken kalkacaksın der, der, der durur. Hiçbir dil özlemi taşıyacak kadar güçlü değil. İnsan bu yüzden özledikçe sessizleşir. Ben yalnızca sevdiklerimden korkarım. Çünkü beni sadece onlar incitebilir. Her yürek sevebilseydi eğer ayrılık hiç olmazdı. Her seven yürekli olsaydı zaten aşk bu kadar basit olmazdı. Birini ne kadar çok seversek hayat onu bizden o kadar çabuk alıyor. Ne kadar zordur aslında sevip de seviyorum diyememek, görüp görmemezlikten gelmek, yaşadığını bilip de benim için öldü demek. Bazen her şeyi unutup sadece sımsıkı sarılmak istersin ama bir şey hep engel olur. Nedir o biliyor musun? Gurur. Keşke tanışmamıza hiç fırsat olmasaydı ve seni hayatıma şeker misali karıştırmasaydım. Aşkta önemli olan aynı elleri tutmak değil, bir ömür hiç bırakmamaktır. Seni seviyorum demek değil ki marifet. Önemli olan o kelimenin tüm sorumluluklarını alabilmek.